Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cuma günü FED guvernörlerinden Waller'ın bir konuşması oldu. Onda önemli gördüğüm kısmı paylaşacağım. ABD bilanço sezonunda finansallarla beraber iyi bir başlangıç yaptık. Genel olarak onunla ilgili düşüncelerimi aktaracağım. Ve bu haftaki ekonomik veriler ve geçen hafta işte yayın sonrası açıklanan ekonomik verilerde birkaç tane noktaya değinmeye çalışacağım sizlere. Bununla ilgili piyasadaki varlık fiyatlamalarını ufaktan değinmeye çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. İlk başta geçen hafta FED tutanakları vardı. Tutanağı açıp göstermeyeceğim. Hani zaten podcast'te vesaire bu tarz yerlerde bayağı detaylı paylaşım yapıyorum. Yazılı olarak da detaylı paylaşım yapıyorum. Burada önemli olan bir tane nokta var arkadaşlar. Tutanağın içinde 43 tane bankacılık kelimesi geçiyor. 8 tane belirsizlik kelimesi geçiyor. Dolayısıyla ABD tarafında kredi koşullarının, kredi miktarlarının bundan sonra nasıl değişeceği Fed'in para politikası kararlarında önemli bir değişken olacak. Şimdi zaten Cuma günü de Waller'ın yaptığı konuşmada bahsettiği şey şu. Özünde bence en önemli noktası Waller'ın konuşmasında, şuradan da açalım. Burada gördüğünüz konuşma ismi içindeki bir kısım. Burada Silikon Vadisi ve Signature bankalarından sonra sistemik risklerle ilgili olarak bir sürece başlanıldı. Burada Christopher Waller'ın konuşmasında gösterdiği noktada olay şu. Ortada bazı sistemik risk nedenli gösterilerek atılan likidite adımları oldu. Ama ortada gerçekten bir sistemik risk var mı? Burada kendisinin bahsettiği şey aslında çok da yok noktasına getiriyor. Yani buradaki Silikon Vadisi Bankası'ndaki veya Signature Bank'ta olan durumlar bir sistemik risk değil ama biz sistemik riske karşı olabilecek adımları attık. Neden? Çünkü güven tarafında bir kriz yaşandığı için o taraftaki durumun daha da kötüye gitmemesi için. Yani sonuçta 2008 benzeri bir noktada olmadığımızın bence en güzel göstergesi bu. Tabii konuşmanın devamını açıp bakarsanız hani şuradan açalım. Yani birçok nokta var özünde. Burada kredi koşulları ile ilgili olarak çok ciddi bir daralma da görmediğini şu an için belirtiyor. Ya da işte Mayıs ayındaki faiz artışı noktasında aslında daha görece daha şahin bir sinyal veriyor. Yani sonuç olarak FED tutanaklarını aldık. FED tutanaklarında 43 tane bankacılık kelimesi vardı, 8 tane bilinmezlik kelimesi vardı. Üzerine Waller konuştu. Bu konuşma metninde bu işte ABD'deki batan 3 bankayla ilgili sistemik riskin gerçekte olmadığını vurgulamaya çalıştı ve günün sonunda Mayıs ayı ile ilgili olarak 25 baz puanlık bir artış yapabileceğini sinyalini verdi. Bununla ilgili tabii piyasa fiyatları fiyatlaması oluştu. Benim en çok dikkatimi çeken Cuma günü işte altın ve gümüş fiyatlarına gelen satışlar oldu. Onun dışında Euro dolarında 1.10 seviyesinin aşağı kayması oldu. Şimdi 2008 benzeri bir noktada değiliz dedim. Bununla ilgili olarak da ABD bankalarında iki tane şey paylaşacağım. Bir mevduat noktası, iki bilanço açıklamaları. Bu işte paylaşımın da başlığı zaten ABD bankaları ve bilanço sezonu şeklinde. Şimdi 29 Mayıs 5 Nisan aralığı iki tane noktaya değinmek istiyorum. Birincisi bankacılık tarafında mevduat girişi yaşanmış durumda arkadaşlar. 29 Mart 5 Nisan arası mevduatlarda bir artış var. Yani bu 15 Mart sonrası baktığımız zaman da ilk defa haftalık bazda bir artış yaşanmış durumda. Onun dışında hani şuradaki mailden devam edelim. Hani JP Morgan'ın hisse fiyatı bilanço açıklaması sonrası %7 yükseldi. Citi'de %4 bir yükseliş var. BlackRock'ta %3'lük bir yükseliş var. Dolayısıyla bu bilanço sezonunda işte majör bankalardan, majör finansal kurumlardan olumlu bir hisse performansı beklediğimi paylaşmıştım. Bu taraf iyi bir başlangıç yaptı arkadaşlar. Yani bunun tek tek nedenleri var. Mesela JP Morgan'da net faiz geliri beklentisinde 2023'te yukarı bir revizyon yapılmış. Onun dışında tahvil trading tarafı iyi. Keza Citi'de de öyle. Tahvil trading tarafı iyi. Bu olumlu başlangıçta bu hafta açıklayacak diğer isimler işte Bank of America, Goldman ve Morgan Stanley tarafını da öne çıkartıyor. Açıkçası bunlardan da olumlu hisse reaksiyonları alacağımızı düşünüyorum ben. İşte BofA'da gene JP Morgan benzeri faiz gelirleri beklentisinde olumlu bir ayrışma olabilir. Goldman tarafında tahvil trading gelirleriyle para piyasası fonları gelirleri olumlu tarafta ayrışabilir. Morgan Stanley tarafında hisse komisyonu, yani hisse tradingi ile varlık yönetimi kalemlerinden olumlu ayrışmalar görebiliriz. Dolayısıyla bu bilanço sezonunda finansallarda, majör finansallarda, majör ABD bankalarında olumlu hisse fiyatı gidişatı bence devam edecek. Bilanço sezonunda tabii bir sonraki nokta artık yani ABD finansalları bu hafta itibariyle açıklamalarıyla daha işte durumu netleştirdikten sonra teknoloji sektörü olacak. O tarafta da aslında olumlu bir görüşüm var ama çok net bir görüş oluşturamıyorum. Mesela onunla ilgili bir örnek vereyim size. İlk çeyrek bilgisayar satışlarına, PC satışlarına baktığımız zaman Apple'da hani geçtiğimiz sene aynı döneme göre %40'lık bir düşüş var. Şimdi Apple bu Mac tarafında olan negatif ilk çeyrek gidişatı iPhone gelirleri ve hizmetler tarafındaki gelirlerle kapatıp olumlu bir hisse reaksiyonu alabilecek bilanço açıklayabilir mi? Bu gerçekten önemli bir soru işareti. Ama bildiğim şey, daha net gördüğüm şey ABD bankalarındaki olumlu gidişat biraz daha devam edecek gibi. Eğer teknoloji tarafı da buna katılırsa bilanço açıklamasıyla beraber o zaman işte S&P 500'de 4200 üstü seviyeler görebiliriz arkadaşlar. Bu şeyi de geçtikten sonra işte finansalların durumunu da kısaca anlattıktan sonra size Cuma günü 23 hisselik listede bir revizyon yaptım arkadaşlar. O tarafı bir size göstermek istiyorum. Şimdi üçüncü revizyon bu. 9 Şubat 16 Mart arası 23 listelik performansı, 23 listenin performansı %2.8'lik olmuş. Ya burada Nasdaq işte S&P 500 ve tarafının aşağısında bir performans durumu söz konusu. Ama ilk tarihten itibaren baktığımda 23'lük liste hala S&P 500'ün oldukça üstünde, Nasdaq bileşiğin üstünde, Nasdaq 100'ün aşağısında kalmış durumda. 9 Şubat 16 Mart arası listede en iyi gidenlere baktığım zaman Barrick Gold, United Health, işte Walmart, Pinterest öne çıkıyor. Burada bu listeye 3 tane hisse ekledim ve 3 tane hisse çıkardım arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size.
Barrick Gold'u çıkardım. İşte altın fiyatlarında bir düzeltme beklentimden ötürü. Barrick Gold 25 Kasım itibariyle %26'lık bir getiri yapmıştı. Açıkçası oradaki karı aldım ama altında hani yükseliş trendinde bir düzeltme beklentisi yaşıyorum. Biliyorsunuz geçen hafta onu paylaşmıştım. Pinterest'i çıkardım. İşte gene 25 Kasım itibariyle %13'lük bir getirisi vardı. ASML'i çıkardım. %12'lik getirisi vardı. Neleri ekledim? Bunu bir süredir konuşuyorum, söylüyorum. Alibaba'yı etkiledim. Şirketin yeniden yapılanması buradaki önemli bir etken. Açıkçası bu haftaki yarınki alacağımız Çin büyüme verileri sonrası ya petrol ve bakırda da olumlu hisse hareketleri bekliyorum. Aynı zamanda Çin hisselerinde de olumlu hareket bekliyorum. Listedeki Çin hissesi Alibaba arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum size. Mayıs başındaki bilanço açıklaması beklentim nedeniyle Datadog'u listeye ekledim. Ve olumlu bilanço sonrası JP Morgan'ı ekledim arkadaşlar. Hissede American Express'te JP Morgan finansallar tarafını oluşturuyor. Şöyle büyük ekranı biraz büyütelim şunu. Yani şöyle yapalım. Hani listede neler var noktasında görünmesi adına yeni listede 13 Nisan tarihi itibariyle burada arkadaşlar. Burada görülen 23 hisselik liste. Şimdi bu hafta tarafına geçelim hızlıca. Hani geçen hafta ne gördük? Biz çok kısaca toparlarsak TÜFE verisini aldık. Doğru yolda en azından ancak hala atılması gereken adım var. Onu podcast'te çok detaylandırdım. Buraya da girmeyeceğim tekrardan. Ayrı bir podcast paylaştım ABD TÜFE verisiyle ilgili olarak geçen hafta. İsterseniz detayları oradan dinleyebilirsiniz. üfe verisini aldık. Ne gördük üfede? Çok uzun zaman sonra çekirdek tarafta aylık değişime baktığımda eksi bir rakamla karşılaştık. Bu da zaten Çin üfesiyle paralel, yani Çin üfesindeki o eksi rakamlar işte Amerika tarafında da eksi bir aylık rakam noktasında bir sinyal olabilir mi diye düşünüyordum. Orada eksi bir rakama aldık. Tabii enflasyonda doğru yolda olmamız iyi. Hani üfe ve işte bu detaylara baktığımızda Gecikmeli de olsa Fed'in istediğini yavaş yavaş almaya başladığını görüyoruz bu tarafta. İşte Cuma günkü veriler önemliydi. Cuma günkü aldığımız verilerde perakende satışlarda arkadaşlar manşet rakamda çok fazla bir gerileme var gibi gözükebilir ama asıl önemli olan kontrol grubu büyüme verisine girdiği için bu veri beklenenden daha az bir gerileme yaşadı. Buradan sonra da şurada Atlanta Fed'in GDP Now birinci çeyrek büyüme verisini göstereyim size. Şöyle göstereyim. 14 Şubat itibariyle, yani geçen haftaki veriler iyi de aldıktan sonra 14 Şubat itibariyle büyüme verisi de %2.2'den ilk çeyrek %2,5'a yükselmiş durumda. Dolayısıyla hani ani resesyon korkuları vesaire hem ABD bankalarının hisse performansına, bilançolarına baktığım zaman, bilanço sonrası hisse performansına baktığım zaman, hem Atlanta Fed'in birinci çeyrek büyüme verisine baktığım zaman, hem bankacılık sektörünün mevduat girişi yaşandığı durumuna baktığım zaman, hani haftalık bazda gösterdiğim o tabloda, Mayıs ayı ile ilgili düşüncelerimin aslında benim açımdan ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Bakalım önümüzdeki veri setleriyle beraber o 25 baz puanı alacak mıyız faiz artışı olarak? Hatta yani en iyi ihtimal bir faiz indirimi olursa yıl sonunda olabilir. Zaten FED tutanaklarında piyasanın konuştuğu noktada oydu bir miktar. İşte yıl sonu bir resesyon, gerçek resesyon noktası. Fed'in işte kadrosundaki kişilerin öngörüsü, baz senaryosu bu yönde. Olabilir, olamaz diyemem ama 3 aylık bir vadede, hani 6 aylık bir vadede çok net bir resesyon durumu okunmuyor en azından şu anda. 3 aylıkta daha emin bir durumdayım. 6 ayda tabii bu olasılık giderek azalıyor. Yani verileri takip edeceğiz. Mayıs ayı için 25 baz puanlık bir durum. Haziran ayı için de bir ihtimal belki 25 baz puanlık bir artış olabilir. Yapmak da istemeyebilir. Kredi tarafının gidişatıyla ilgili olarak alacağı veriler başlıca olacak bu durum. Şimdi tabii büyüme verisi de böyle olunca özünde işte Euro dolarda 1.10 seviyesinin aşağısına geldik. Altın ve gümüşte bir miktar satışı oldu. S&P 500 tarafı geçen hafta artı bir kapanış yaşadı. Bu hafta işte Tesla, Netflix bu bilançoları takip edeceğiz. Diğer ABD bankalarındaki bilançoları takip edeceğiz. Burada hani 3 tane bankada neden olumlu olduğu noktasında bir görüş paylaştım. Çin büyüme verisi önemli olacak. Çin büyüme verisi sonrası petrol ve bakır tarafında olumluyum dedim. Petrolle ilgili olarak Cuma günü paylaştığım bir maili vardı. Orada hem OPEC hem Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporlarını incelediğim zaman giderek daha da fazla 200 günlük hareketli ortalama üstü bir kapanış olasılığı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla Salı günü alacağımız Çin büyüme verisi bu açıdan önemli. Bir de İngiltere tarafında TÜFE verisini alacağız. TÜFE verisi sonrası GBP tarafında, GBP USD tarafında da kar satışı bekliyorum arkadaşlar. 1.26, 1.27 kullanım fiyatlı kol satışı işte Mayıs ilk haftası vadeli bana çok mantıklı geliyor. Kısa vadeli trade ve prim toplama adına. Şimdi şu da hatta onu şuradan daha rahat olsun açayım. Şimdi şuradan arkadaşlar hızlıca bir de vadeli piyasalardaki fonların pozisyon değişimlerine bakalım. WTI'da net long pozisyonlarda %13 artış var. O 200 günlüğünü test edip ondan sonra üzerinde bir kapanış artan olasılığı destekliyor. Yani OPEC kararı sonrası 200 günlüğün üzerinde pek olmayabilir diye de düşünmüyor değildim. Ama buradaki gidişatta işte ekonomik veriler gidişatı gösterecek noktasını sizle paylaşmıştım. İşte bu yayının başından beri dinliyorsanız yani büyüme verisi ABD'de birinci çeyrek durumu, bankacılık likidite krizinde işte sona doğru yaklaşıyor olmamız, ABD bankalarındaki olumlu hisse performansları vesaire sanki işte OPEC arz kısıntısının yukarı yönlü biraz daha petrol fiyatlarını etkileyebileceği şeklinde bir değerlemeye neden oluyor. OPEC ve Uluslararası Enerji Ajansı aylık raporları da bunu destekliyor arkadaşlar. Altın ve gümüş tarafında net uzun pozisyonlanmalarda azalış var arkadaşlar. Bu önemli. Altın tarafında yani spotta 1970-1980 bandını takip ediyorum. Gümüşte vadeli piyasada 24.80 seviyesini takip ediyorum. Hani eğer 24.80 iyi bir destek olarak çalışamazsa 24'lere kadar çekebilir ama takip edeceğim. Yani Dolar endeksinin bir miktar daha güçlenmesi lazım. ABD 2 yıllıklarının 4.10 seviyesinde olması değerli açıkçası. Verileri takip etmeye devam edeceğiz. Mayıs ayı toplantısı yaklaşırken biraz daha böyle satışların artması, o düzeltme sürecinin yaşanması bana mantıklı geliyor. Cuma günü iyi bir ilk adım atıldı orada. Hatalı çıkabilirim, çıkamam demiyorum. Öyle bir şeyim yok, kesin olacak <laughs> manasında demiyorum. Ama en azından CFTC pozisyonlanmaları da bu düşünce yapısına paralel gelmiş durumda. Euro tarafında net uzundan net kısaya geçiş var. Euro dolar vadelisinde 1.08 seviyesini takip ediyorum. Oraya kadar bir geri çekilme olabilir. Hani 1.08, 1.08.25 aralığı diye düşünebilirsiniz. Pound tarafında da net uzun pozisyonlanmada ciddi bir aşağı gidiş var. Bu durumda arkadaşlar bu hafta tüfe verisi sonrası o kar satışı beklentimi destekliyor. Durum budur. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese şimdiden mutlu bayramlar, ailesiyle beraber keyifli zamanlar diliyorum.